Selamünaleyküm sevgili gençler. Bu dersimizde sizler için on birinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ikinci ünitesinin konusu olan Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönünü anlatacağım. Bir önceki ders videomuzda ikinci ünitemizin ilk konusu olan arkadaşlar Peygamber Efendimizin şahsiyetinden sizlere bahsetmiştim. Onun insani yönünden özellikle burada bahsetmiştik. Onlar, onun da bizim gibi bir insan olduğundan, bizim gibi yiyip içtiğinden, zaman zaman üzülüp ağladığından e, ve e, Allah'ın emirlerini de aynı zamanda insanlara ulaştıran bir peygamber olduğundan bahsetmiştik. Bu ders videomuzda ise Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönünden bahsedeceğiz. Gençler, peygamberimizin dört tane görevi vardır. Daha doğrusu bu diğer bütün peygamberleri de kapsar. Bütün peygamberlerin dört görevi vardır. Bu görevler tebliğ, tebyin, temsil ve teşridir. Çok önemlidir bu görevler. Bunları not alınız. Ben e, bu videomuzda sizler için e, peygamberimizin tebliğ ve tebyin görevlerini anlatacağım. Bir sonraki ders videomuzda ise temsil ve teşri görevlerinden sizlere bahsedeceğim. Hazreti Muhammed bildiğiniz gibi Hazreti Adem ile başlayan peygamberlik zincirinin son halkasıdır. O Allah'ın insanlara hak ve hakikati bildirmek, onları doğru yola iletmek üzere gönderdiği son peygamberdir. Hatemün Nebiyyin diye bir kavram var bu konuda. Hatemün Nebiyyin kavramı çok önemli gençler. Ne demektir Hatemün Nebiyyin? Peygamber Efendimizin son peygamber olduğunu ifade eden kavrama Hatemün Nebiyyin denir. Yani peygamberlerin sonuncusu olduğu anlamına gelen kavramdır. Hazreti Muhammed'in peygamberliği bildiğiniz gibi evrenseldir gençler. E, tüm zamanlara ve bütün insanlara yöneliktir onun peygamberliği. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili şu ayet söylenir. Biz seni ancak bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Sebe suresi yirmi sekizinci ayette böyle bahsedilir gençler. Ee, bir diğer ayette ise Ahzab suresi kırkıncı ayette Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir diyor Kur'an-ı Kerim'de.
İlk görev olan tebliğ görevinden bahsetmek istiyorum. Tebliğ demek peygamberlerin vahiy yoluyla Allah'tan gelen ilahi hükümlerin hiçbirini gizlemeden, eksiltmeden, herhangi bir ilavede bulunmadan olduğu gibi insanlara aktarmaları, iletmeleri ve bildirmeleridir. Yani gençler ne demek oluyor? Peygamber Efendimizin Cebrail'in, Allah'ın Cebrail aracılığıyla peygamberimize gönderdiği ilahi emirleri, vahiyleri yani ayetleri üzerine hiçbir şey eklemeden, onları değiştirmeden ya da eksiltmeden olduğu gibi insanlara iletmesi ve söylemesine denir. Bildiğiniz gibi altı yüz on yılının Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Mekke yakınlarındaki Hira mağarasında Hazreti Muhammed'e Allah tarafından ilk vahiy olan oku emri gelmiştir. Alak suresinin ilk beş ayeti gelmiştir. Böylece Hazreti Muhammed Allah'ın elçisi olarak seçilmiş ve bir peygamber olmuştur arkadaşlar. Bu işte gördüğünüz dağ ve mağara Peygamber Efendimizin ilk emri, ilk vahiyi aldığı yerdir. Arkadaşlar bu Peygamber Efendimizin tebliğ göreviyle ilgili önemli bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Maide suresi altmış yedinci ayette şöyle buyruluyor. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur. Şüphesiz Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmeyecektir diyor. Peygamber Efendimizin İslam'ın tebliğ süreci yirmi üç yıla yakın bir süre olaraktan devam etmiştir. Ee, tek başına çıktığı hak ve hakikat yolunda ona yirmi üç yıla yakın sürenin sonunda yüz binlerce insan katılmıştır arkadaşlar. <clears throat> Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiğinde o ilk vahiyi evine giderekten eşi Hazreti Hatice ile paylaşmıştır ve ilk olarak ona tebliğde bulunmuştur. Sonrasında yakınında olan, inandığı, güvendiği, sadakatini bildiği insanlara tebliğde bulunmuştur. Önce bir gizli davet olmuştur İslamiyet'e, sonrasında açık bir davet olmuştur sevgili gençler, Peygamber Efendimiz tarafından insanlara. Bir diğer ayet ise Ahzab suresi otuz dokuzuncu ayette şöyle buyruluyor. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri duyururlar. Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Hesap görücü olarak Allah herkese yeter.
Ee, ben size Peygamber Efendimizin tebliğinde, yani insanlara ilahi emirleri aktarmakta ne kadar ısrarcı ve ne kadar samimi olduğu ile ilgili e, şu olayı anlatmak istiyorum. İslam tarihinden bir olaydır bu. Mekkeli müşriklerin ileri gelenleri Hazreti Muhammed'in İslam tebliğinden vazgeçmemesi için, vazgeçmesi için her yolu deniyorlar gençler. Ona mevkiler, makamlar, paralar teklif ediyorlar. Ancak Peygamber Efendimiz onların bütün bu tekliflerini reddediyor. Mekkeliler bir gün toplanıp Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in yanına geliyorlar ve ona yeğeninin İslam'ı tebliğden vazgeçmesi için onu ikna etmesini ya da korkutmasını istiyorlar. Aksi halde kendisine cephe alacaklarını ifade ediyorlar. Müşriklerin kararlılığını gören Ebu Talip ise Peygamberimizin yanına gelip durumunu anlatıyor. Kendisinin de zor durumda olduğunu söyleyerekten e, amcasına, e, amcası Peygamber Efendimiz'e e, bu durumdan dolayı ne yapacaklarını soruyor. Ve Peygamber Efendimiz de amcasına karşı şu kadar arkadaşlar şöyle çok net bir tavırda bir cevap veriyor. Diyor ki ey amca, Allah'a yemin olsun ki bu davamı terk etmem karşılığında güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler Allah dinini güçlendirinceye veya bu yolda canımı verinceye kadar asla davamdan vazgeçmeyeceğim diyor. Bu kadar kararlı ve net bir şekilde tebliğ görevini sürdürüyor arkadaşlar. Ee, burası önemli. Hazreti Peygamber'in e, tebliğinde öne çıkan bazı hususlar vardır. Bakalım bunlar nelermiş? Arkadaşlar birincisi Allah'tan başka ilah yoktur. İkincisi Allah'tan başkasına kulluk edilmez. Yani tebliğde en önemli iki şey ilk olarak bunlardır. Ee, diğeri Allah'a ve Resulüne itaat şarttır. Çünkü Allah'ın Resulü olan Peygamberimiz Allah'ın sözlerini insanlara iletiyor. Bunlara itaat şarttır. Hazreti Muhammed Allah'ın bir elçisidir. Ölümden sonra diriliş ve hesap gerçektir. Yani kıyametin kopacağı, cennet, cehennem, bunların hepsi gerçekten olacak, gerçekleşecek şeylerdir. E, son olarak ise güzel ahlak dinin gereğidir. Yani güzel ahlaklı olmak gerekir. Tebliğ görevi bu şekildeydi gençler. Şimdi tebyin görevini sizlere anlatmak istiyorum. E, bu görev ise Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i ve İslam'ın ilkelerini açıklama, insanlara izah etme görevidir. Nahl suresi kırk dördüncü ayette insanlara kendilerine indirileni açıklaman için ve düşünüp anlasınlar diye sana da Kur'an'ı indirdik deniliyor.
E, şimdi gençler, Kur'an-ı Kerim'de e, bazı ayetler açık ve anlaşılırdır. Bunu hepimiz okuduğumuzda gayet net bir şekilde anlayabiliriz. Fakat e, Kur'an-ı Kerim'de öyle ayetler vardır ki yani muhkem, e, kapalı ayetler deniyor bunlara. Bu ayetlerin anlaşılması biraz zordur. Yani her okuyan anlı, aynı şeyi anlamayabilir. E, bu sebepten ötürü Peygamber Efendimizin bir görevi de e, bu tebyin görevi, yani bu kapalı olan ayetleri ya da e, Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen bazı ibadetlerin ne şekilde yapılacağını açıklama görevine tebyin deniliyor. Mesela bunlara e, verilebilecek en güzel örnek bence budur. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayetinde namazlara ve orta namaza devam edin deniliyor. Ve ayetin devamında ise Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun buyruluyor. Şimdi bu ayeti göz önüne aldığımızda gençler, e, diyelim ki hiç Peygamber Efendimiz bu e, orta namazın ne demek olduğunu açıklamamış olsun. E, insanlar bunu okuduğunda namazlarda orta namaza devam edin. E, ben belki bu orta namazın günün ortası olan öğlen namazı olduğunu düşünebilirim. Ya da başka bir insan e, namazın tam ortasındaki rekat olduğunu düşünebilir. Ya da bir diğer insan bunun ikindi namazı olduğunu düşünebilir. E, ve e, bu sayede bu sebepten ötürü hepimiz farklı farklı anlamış oluruz ayeti. Kimisi yanlış anlamış olur, kimisi doğru anlamış olur. Yanlış anlamış olan mümin belki de e, yanlış anladığı için yanlış davranışlarda bulunur, yanlış ibadetlerde bulunur. İşte bunları engellemek amacıyla Peygamber Efendimiz tebyin görevinin bir uzantısı olarak demiştir ki e, orta namaz ikindi namazıdır. İşte onun bu ayeti açıklamasıyla birlikte insanlar orta namazın ne olduğunu öğrenmişler arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi Kur'an-ı Kerim'de abdest, namaz, oruç, zekat, hac, kurban gibi ibadetlerle ilgili çeşitli ayetler vardır. Fakat bu ayetlerin nasıl yerine getirileceği ayrıntılı bir şekilde açıklanmaz. Şimdi gençler, her namazın kılınışı bildiğiniz gibi farklıdır. Bu namazların ne şekilde kılınacağı ya da işte hangi rekatta nelerin okunacağı, bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bu bu şekilde ibadetlerin yapılması gerektiği anlatılır. Fakat ayrıntılar olmaz. İşte Peygamber Efendimizin sünneti dediğimiz olay, Peygamber Efendimizin hadisleri dediğimiz olay burada devreye girer ve tebyin göreviyle bu ayetleri açıklar, ibadetlerin nasıl yapılması gerektiğini insanlara öğretir. Peygamber Efendimiz de ibadetlerin yapılışını hem uygulamalarıyla hem de çeşitli açıklamalarıyla insanlara öğretmiştir gençler.
Mesela demiştir ki insanlara, ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. Ya da e, haçla ilgili yapılması gerekenleri benden alınız diyerekten insanlara bu şekilde yardımcı olmuştur Efendimiz. Bu dersimizde anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde diğer iki görev olan temsil ve teşriği anlatacağım sevgili gençler. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.